Ormai sono abituato. Maymun Kardeş sarà qui in cinque, quattro, tre, due, uno. <laughs> Eccolo! Vi avevo detto. Ciao Maymun Kardeş, come stai?
Ciao! Sana da come stai?
Maymun Kardeş, come stai è una domanda.
Efendim? Ha, bu bir soru.
Ti ricordi?
Hmm.
Domanda.
Soru.
Mm.
Evet.
Allora, come stai?
Bu bir soru ama hangi soru?
Ok, come stai vuol dire come stai? Io sto bene.
İyi, güzel.
Come stai? Io sto male.
Kötü, kötü.
Come stai? Mm, così così.
Şöyle böyle.
Hai capito?
Ha, come stai? Nasılsın demek.
Sì. Nasılsın?
Evet.
Come stai? Nasılsın? Allora, come stai Maymun Kardeş?
Io sto bene.
Stai bene.
Sì.
Benissimo. Allora, facciamo una cosa. Tu mi fai la domanda.
Ne yapıyorum?
Mi fai la domanda.
Sana soru mu soruyorum?
A me.
Sana sorayım. Tamam. Come stai professore?
Sto benissimo.
Madem bu kadar iyisin, ben sana bir soru sorayım.
Cosa?
Bir soru. La domanda.
Una domanda.
Evet.
Ok, tu hai una domanda per me.
Sì, una domanda.
Va bene. Vai, fai la domanda.
Ne iş yapıyorsun?
Come?
Ne iş yapıyorsun?
Cosa?
Ne?
Efendim, efendim?
Ne? Allah Allah. Ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorsun?
Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorsun?
Hmm. Allora, ne sarebbe che in italiano.
Doğru.
Sono molto simili. Ne, che, ok? Ne iş, iş. Dammi un indizio.
Tamam.
Aiutami, aiutami, ti prego, aiutami.
Tamam, şimdi sana yardım edeceğim. Sağ tarafına bakar mısın profesör?
Ok. Allora,
Bir avukat.
un avvocato, ok?
Birinci ipucu.
Un pittore, va bene.
Bir ressam. İkinci ipucu.
Un professore.
Bir öğretmen. Üçüncü ipucu.
Ah, ho capito.
Anladın.
İş vuol dire lavoro.
Quindi, un attimo. Ne iş, che lavoro yapıyorsun?
Evet.
Che lavoro yapıyorsun?
Evet.
Ne che aspetta.
Kafası karıştı.
Che lavoro fai?
Doğru.
Che lavoro fai? Ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorsun? Che lavoro fai? Allora, professore, che lavoro fai?
Io sono un professore di italiano.
Ha, yani profesör öğretmen mi demek?
E certo, Maymun Kardeş, però ormai abbiamo finito.
Ha. No, finito, no, non mi piace.
Mi dispiace.
Non mi piace.
Però sì, abbiamo finito. Se vuoi andare avanti, segui la prossima lezione. Bu bölümde ana başlıklara ek olarak trentaquattro kelime veya cümle kalıbı daha duydunuz. Şimdi videoyu tekrar izleyerek bu kelimelerin nerelerde geçtiğine dikkat edin ve anlamlarını keşfetmeye çalışın. İyi seyirler. Günlük hayatta çok sıkça kullandığımız soru kalıplarından bir tanesi. Come stai? Yani nasılsın? Gramerci Bey! Öncelikle come kelimesiyle başlıyorum. Nasıl demek. Come kelimesi sizler için çok önemli bir kelime. Çünkü konuşma dilinde efendim manasında kullanılıyor. Efendim, nasıl? Şimdi karşı tarafı anlamadığınızda ilk kullanacağınız kelimelerden bir tanesi. Anlamadınız, come, efendim. İtalyanca'da efendim diyebilmek için come'nin dışında iki kelime daha kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi cosa, diğeri che. Yani aynı şekilde karşı tarafı anlamadığınızda cosa, che. Bunların anlamı ise ne. Yani ne kelimesi. E tabii ki karşı tarafa efendim demekle ne demek arasında bir fark var. Bu sebeple come, efendim, nasıl kelimesi cosa ve che kelimesine nazaran daha kibar, kulağa daha yumuşak gelen bir kelime. Sorumuza geri dönelim. Come stai? Şimdi come kelimesini anlattık, öğrendik. Nasıl demek. Stai. Peki stai ne demek? Stai, stare mastar fiilinin İkinci tekil şahısa göre çekilmiş hali. Peki stare ne demek? Stare de olmak demek. Şimdi siz bana diyeceksiniz, ee, essere fiili de olmak demekti. Stare de mi olmak demek? Evet. Peki bunu ben size nasıl açıklayacağım? Hemen bir örnekle. Türkçe'de yapmak ve etmek fiilleri var, değil mi? Aslında ikisinin de anlamları aynı. Fakat bazı cümlelerde biz yapmak fiilini, bazı cümlelerde de etmek fiilini kullanmayı tercih ediyoruz. İtalyanca'da da stare ve essere fiilleri aynı bu şekilde. Bazı cümlelerde stare, bazı cümlelerde de essere fiilini aynı anlamlarla kullanıyoruz. Şimdi altını çiziyorum. Stare, essere ve bunun gibi bu ünitede duyduğunuz, öğrendiğiniz diğer fiiller İtalyanca'daki en temel fiillerdir ve çok sıklıkla kullanılır. Ve ileriki bölümlerimizde stare ve essere fiillerini yardımcı fiil şeklinde de kullanacağız. Bu sebeple bu fiillerin kullanımını, çekimlerini çok iyi öğrenmeniz sizler için gerçekten çok büyük avantaj olacaktır. Bu sebeple konsantre oluyoruz ve izlerken öğrenmeye çalışıyoruz. Hemen stare fiilinin çekimini yapıyoruz birlikte. Io sto. Tu stai. Lui sta. Noi stiamo. Voi state. Loro stanno. Şimdi son bir kez yazılışlarına bakın. Şimdi yazılışlarını kaldıracağım. Sadece sese odaklanın ve öğrenmeye, kavramaya çalışın. Stare fiili, mastar hali. Io sto. Tu stai. Şimdi benimle birlikte tekrar edin. Baştan yapalım. Io sto. Tu stai. Lui sta. Noi stiamo. Biz. Noi stiamo. Voi, siz, state. Hep birlikte. Voi state. Loro, onlar, stanno. Tekrar edelim. Loro stanno. Şimdi sorumuzu hep birlikte baştan kuralım. Come, nasıl? Stare mastar fiilinin yani olmak fiilinin ikinci tekil şahısa göre çekilmiş hali neydi? Io sto, tu stai. Unutmayın. Tu stai. Come stai? Yani nasılsın?
Cevap verelim. Io sto bene. İyiyim. Ya da sto male. Kötüyüm. Ya da così così. Şöyle böyle. Diğer bir soru kalıbımız ise che lavoro fai? Gramerci Bey! Che lavoro fai? Şimdi yazılışını gördünüz. Yazılışını alıyorum. Şimdi sese odaklanın. Ve benimle tekrar edin. Yani yazılışını düşünmeden bu benim size söylediğim sesleri tekrar edin. Che lavoro fai? Şimdi biraz daha hızlı. Che lavoro fai? Che lavoro fai? Şimdi tekrar yazılışına bakalım. Che lavoro fai? Che ne demek? Lavoro kelimesinin iş manasına geldiğini bölümde anlamıştık. Che lavoro ne iş? Fai, fare yani yapmak fiilinin ikinci tekil şahısa göre çekilmiş hali. Şimdi bu da çok önemli bir fiil. Yapmak fiili gerçekten günlük hayatta sıklıkla kullanılan fiillerden bir tanesi. O yüzden dikkatlice dinliyoruz. Hemen bu fiilin çekimini öğreniyoruz birlikte. Önce yazılışlarını görelim. Io faccio. Tu fai. Lui fa. Noi facciamo. Voi fate. Loro fanno. Şimdi yazılışı alıyorum. Sese odaklanın ve konsantre olun. Ve her söylediğimden sonra benimle birlikte tekrar edin. Io faccio. Io faccio. Tu fai. Tekrar ediyoruz. Tu fai. Lui fa. Lui fa. Noi, biz facciamo. Noi facciamo. Voi, siz fate. Tekrar ediyoruz. Voi fate. Loro, onlar fanno. Loro fanno. Şimdi sorumuzu en baştan kuruyoruz. Che, ne, lavoro, iş, fai, yapıyorsun. Tam Türkçesi olduğu gibi dizilimiyle birlikte aynı. Hiçbir problem yok. Gayet açık. Tutto chiaro. Che lavoro fai? Ne iş yapıyorsun? Peki bu soruya nasıl yanıt verebiliriz? Şimdiye kadar essere fiilini öğrenmiş olmamız lazım. Essere fiilinin çekimini biliyoruz. Essere fiilinin birinci tekil şahısa göre çekimi sono.
Che lavoro fai? Ne iş yapıyorsun? Io sono un insegnante. Ben bir eğitimciyim, öğretmenim. Io sono un professore, bir öğretmenim. Io sono un medico, doktorum. Io sono e, un musicista, müzisyenim. Yani bu şekilde essere fiilini kullanarak cevap verebiliyoruz. Aynı şekilde soru bize fare yapmak fiiliyle yöneltildiği için fare fiilini kullanarak da bu soruya yanıt verebiliyorum. Fare fiilinin birinci tekil şahısa göre çekilmiş hali, hemen hatırlayın. Faccio. Io faccio. Ee, cevap veriyorum. Che lavoro fai? Io faccio il professore, öğretmenim. Io faccio l'insegnante, eğitimciyim, öğretmenim. Io faccio il medico, doktorum. Faccio il giornalista, e, gazeteciyim. Faccio il musicista, müzisyenim. Faccio il pittore, ressamım. Yani bu şekilde fare fiilinin çekimini kullanarak da bu soruya yanıt verebiliyoruz. Ve Come si pronuncia'ya hoş geldiniz. Bu bölümde birden yüze kadar numaraların okunuşunu ve yazılışını öğreneceğiz. Şimdi hemen başlıyoruz çünkü çok işimiz var. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Şimdi ona kadar bir tekrar sayalım hep birlikte. Hemen öğrenmeye çalışalım. Çünkü sonuçta en önemli sayılar bunlar. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Şimdi dikkat. on birden on altıya kadar dieci yani on kelimesi dici kelimesine dönüşüyor ve sayıyı oluşturan kelimenin son iki hecesinde bulunuyor. Hemen bakalım nasılmış, nasıl bir şeymiş bu. Undici. Şimdi un bir, dici de on. Yani dici kelimesi son iki hecesinde. Undici on bir. Dodici, tredici, quattordici. Telaffuza dikkat. Quattordici.
Quindici, sedici. Şimdi on altıya kadar bu şekildeydi. Dici sonda. Şimdi on yediden itibaren yirmiye kadar dici başa geçiyor. on yedi. Diciassette. Şimdi dikkat edin, yazılışı diciassette. Oradaki A çok fazla vurgulanmıyor ve okunuşu, doğru telaffuzu diciassette. Yani sanki i yokmuş gibi. Diciassette. Diciotto. Aynı burada da dici otto şeklinde yazılışı, okunuşu diciotto. Diciannove. Diciannove. on dokuz ve geldik yirmiye, venti. Venti. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım venti olduktan sonra sayılar nasıl değişime uğramış. yirmi bir. Ventuno. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Normalde yirmi ne demek? Venti. yirmi sayısından sonra gelen diğer sayılar eğer bir sesle başlıyorsa, yani bir sesli harfle başlıyorsa, venti kelimesinin son harfi olan i'de bir ses düşmesi yaşanıyor. Yani i yok oluyor ortadan. Örneğin venti, yirmi, yirmi bir, ventuno, ventuno, ventiuno değil, ventuno. Yani hani ventiuno deseniz çok da büyük bir problem değil zaten ama doğrusu ventuno. yirmi iki, ventidue. Şimdi burada sessiz harfle başlıyor. Due, iki. O yüzden i orada hala duruyor. Ventidue. Ventitré, ventitré, ventiquattro, venticinque, ventisei, ventisette, ventotto. Şimdi otto, sekiz demek, sesli harfle başlıyor. Yine aynı şekilde i düşmüş. Ventotto. yirmi dokuz, ventinove, otuz, trenta. Şimdi otuza da bak, otuza da bakalım. Sonrasını kırk, elli, altmış, yetmiş diye geçeceğiz. Çünkü hepsi aynı. Ki otuz da aynı ama yine de hep birlikte otuza da bakalım. Trenta, trentuno, yine aynı şekilde trenta uno değil de trentuno, trentadue, trentatré, trentaquattro, trentacinque, trentasei, trentasette, trentotto, trentanove, quaranta. Şimdi kırka geldik, quaranta. elliye bakalım. Cinquanta. altmış neymiş? Sessanta. Yetmiş. Settanta. Seksen. Ottanta. Doksan. Novanta. Yüz. Cento. Şimdi bence bir tekrar daha yapalım. Hemen ondan. Dieci, venti, Trenta, quaranta, cinquanta, sessanta, settanta, ottanta, novanta, cento. Şimdi gelelim içinde G, G harfi geçen kelimelere. İtalyanca'daki G harfi ile yine iki ses elde edebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi Türkçedeki C harfinin sesi C, yani C sesi. Örneğin Ceylan, Cihan, Can, C. İkinci ses ise Türkçedeki ile aynı, yani yazıldığı gibi G, G sesi. Örneğin geyik, gol, goril. Şimdi anlatmaya çalıştığım şey şu. Bir kelimenin içinde bu harfi gördüğünüzde o harf C sesi de olabilir, G, G sesi de olabilir. Ve bunun için, bunu anlayabilmemiz için de üç tane kural var. Ve bu üç kural da size önce anlattığım Ç harfinin kurallarıyla aynı. bir. G harfinden sonra I veya E sesleri gelirse o zaman bu harf Türkçedeki C harfi gibi okunur. Yani C sesi. Şimdi şu kelimenin yazılışına bakın. Türkçe olsaydı nasıl okuyacaktık? Mangiare. Değil mi? Çünkü bizde G harfinin bir tane sesi var. Onu da mangiare diye okurduk. Fakat kurala göre G harfinden sonra I sesi geldiği için biz bu harfi sanki Türkçedeki C, C harfiymiş gibi okuyoruz. Yani doğru telaffuzu dikkat edin ve benimle birlikte tekrar edin. Mangiare, mangiare. Bu tanıdık bir kelime olması lazım sizin için. Şimdi Türkçe olsaydı biz bunu nasıl okuyacaktık? Ki ben seneler boyu bu kelimeyi bu şekilde okumuştum. Gelato. Değil mi? Türkçe olsaydı gelato diye okuyacaktık. Ama bu yanlış telaffuz. Doğrusu nasıl? Hemen kuralı hatırlayalım. G harfinden sonra I ya da E sesleri gelirse, ki burada E sesi gelmiş, harf Türkçedeki C harfi gibi okunur. Yani gelato. Hep birlikte tekrar edelim. Gelato. İkinci kural. Yine G harfinden sonra bu sefer I, E değil de A, O ve U sesleri gelirse işte o zaman Türkçedeki G harfi gibi okunuyor. Yani G sesi. Hemen örneklere bakıyoruz. Şu kelimeye bakın. Nasıl okunabilir? G'den sonra U sesi geliyor ve Türkçedeki G, G sesi gibi okuyacağız. Yani yazıldığı gibi okunacak. Guarda.
Guarda. Bak demek. Guarda. Hemen diğer bir kelimeye bakıyoruz. Bu sefer G harfinden sonra O sesi gelmiş. Yine aynı şekilde hiçbir şey değişmiyor. Yazıldığı gibi okuyoruz. La gola. Dikkat edin, la gola değil, yani sesler e, kalın değil. La gola. Diğer kelimemize bakıyoruz. Il gatto. Bu sefer G harfinden sonra A sesi gelmiş. Yine hiçbir şey değişmiyor. Il gatto. Üçüncü kural. G harfinin yanına H harfi gelirse bu iki harf birleşip sadece tek bir sese dönüşür. O da yine Türkçedeki G, G sesi. Hemen örneklere bakıyoruz. Bu sizin çok iyi bildiğiniz bir kelime. Okunuşu nasıl? Telaffuzu nasıl? Spagetti. Peki burada bir oyun yapalım. Bu G'nin yanındaki H harfini alalım. Ne oldu? Şimdi bir İtalyan bu kelimeyi nasıl okurdu? Şimdi bakalım bir şeyler anlayabildiniz mi? Kural neydi? Birinci kural, G harfinden sonra I veya E gelirse bu harf Türkçedeki G değil, Türkçedeki C, C sesine dönüşüyordu. Yani bir İtalyan yanında H olmayan bu G harfini Türkçedeki C gibi okuyacaktı ve okunuşu şu şekilde olacaktı. Spagetti. Ki bu da tabii ki yanlış bir telaffuz olacaktı. Hemen H'yı yerine koyalım ve doğru telaffuzu birlikte tekrar edelim. Spagetti. Bu kelimeye bakın ve okumaya çalışın. Ben konuşmuyorum. Şimdi G'nin yanında H var. Yani normal Türkçedeki G gibi okunacak. Larghezza. Larghezza. Aynı oyunu bu kelimede de yapalım. H'yı alıyorum. Bunu bir İtalyan nasıl okurdu? Largezza diye okurdu. Çünkü H yok. Geri koyuyorum. Şimdi hep birlikte tekrar edelim. Larghezza. Son kelime. Yine siz okumaya çalışın. Sin, singhiozzo. Singhiozzo. Aynı oyunu bu kelimede de yap. H harfini kelimeden alalım.
Ve bunu bir İtalyanmış gibi okuyalım. G harfinden sonra İ sesi geliyor. Yani artık G, G sesi değil. Artık C, C sesi. Okuyalım. Singhiozzo. Singhiozzo. Ki böyle bir kelime yok. Şimdi H harfini geri koyalım. Ve hep birlikte tekrar edelim. Singhiozzo. Bu da hıçkırık demek. Singhiozzo. Ve böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik. Tabi bölümlerimizin ardı arkası kesilmiyor. Bir sonraki bölümle devam edin. A dopo!